Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Leon'la birlikte hızlı bir şekilde nasıl kupa kasabilirsiniz size onu anlatacağım. Gördüğünüz gibi onuncu seviye bir tane Leon'umuz var. yirmi ikinci rütbedeyiz. Bir tane aksesuarımız ve bir tane yıldız gücümüz var. Tek hesaplaşma modunda toplamda dört tane maç oynayacağız ve her maçta birinci olmaya çalışacağız. Taktikleri anlatmaya çalışacağım. Hızlı bir şekilde nasıl kupa kasabilirsiniz size onu göstereceğim. Ve videoyu izlemeye devam edin. Maçlarımız başlıyor. Ve ilk maçımız başladı arkadaşlar. Leon'la birlikte oynuyoruz. Şu anda ilk taktiğimiz olan hızlı bir şekilde böyle yani kendimize yakın olan güvenli kutuları toplayarak yüklerimizi biriktirerek savaşa hazır hale gelmeye çalışacağız. Ama böyle rakipleri gördüğünüz zaman hemen üzerine atlamayın. Gördüğünüz gibi beni şu anda parçalıyorlardı. Ama orada bir savaş vardı. Savaşın arasına girip adamları öldürebilir miyim diye düşündüm ama bunu da beceremedim. O yüzden artık pek uğraşmıyorsunuz rakiplerle. Tek amacınız kutu kasmak. Mesela şurada Edgar var. Edgar bütün hasarını gitti kutulara attı arkadaşlar. Kutulara vurduğu için bana vuramıyor. Bana vuramadığı için de ben onu hızlı bir şekilde öldürüyorum. Şuradan hemen ultimi basıp kaçmak istiyorum. Çünkü arada kalacaktım belliydi. Yukarıda Shelly vardı ve e, alt tarafta da Edgar falan gelmişti. Onlar beni hızlı bir şekilde öldürmesin diye. E, gördüğünüz gibi şurada da e, adını şu an aklıma getiremedim. Byron muydu? E, o şekilde bir karakterdi, ismini hep karıştırıyorum. Onu da hızlı bir şekilde öldürdük arkadaşlar. Buradaki taktiğimiz ne? Güvenli bir yere saklanıp rakipleri zor zamanlarında karşılarına birden çıkıp onları hızlı bir şekilde öldürüp kazanma ihtimalimizi her seferinde bir tık ileri taşımak. Gördüğünüz gibi orada bir savaş vardı ve e, savaştan da El Primo bayağı bir hasar aldı. Hasar aldığı için ne olacak? Onu kolay bir şekilde öldüreceğiz. Gördüğünüz gibi El Primo'yu da kolay bir şekilde öldürdük. Neredeyse hiçbir şey yapmadık. Sadece bizden kaçtılar. E, şurada bir e, bombacımızı görüyoruz. Bombacımızı öldürürüz. Neden öldürürüz? Çünkü kolay bir şekilde kazandığımız yüklerimiz vardı. E, sekiz tane yükümüz oldu şu anda. Bunları çok kolay bir şekilde kazandım. Hiç kimse zor bir şekilde kazandım demesin. E, neredeyse hiçbir şey yapmadan kazandım. Şimdi burada bekleyeceğim ve rakibimin gelmesini bekleyeceğim. Rakip geldikten sonra gördüğünüz gibi kolay bir şekilde onu da öldürdükten sonra birinci oluyorsunuz. Yani yaptığınız hiçbir şey yok. Bekleyeceksiniz, sabredeceksiniz. Doğru anda ortaya çıkıp rakipleri öldürüp birinci olacaksınız arkadaşlar. İlk maçtan on kupayı kazandık ve hemen ikinci maça geçelim. Bakalım bizi neler bekliyor. İkinci maçımız başladı ve Leon'la birlikte kupa kasmaya devam ediyoruz. İlk olarak şuradaki güvenli kutuları alalım. Daha sonra güvenli yerlere geçip saklanıyoruz. E, saklanmamızdaki amaç önceki e, oyunlarda da söylediğim gibi kazanma ihtimalimizi artırıyoruz arkadaşlar. Rakiplerimiz bizim için birbirini öldürüyor ve biz de kazanma ihtimalimizi giderek artırıyoruz. Şu an ben bu karaktere neden hasar vermeye çalışıyorum? Arada sıkıştırmak için. Yani onu arada sıkıştırırsak eğer başkaları da gelip onu öldürebilir. Oradan kazanma ihtimalimizi her defasında bir tık ileri taşıyoruz. Böyle taktiksel oynayarak da Siz de kazanma ihtimalinizi giderek artırabilirsiniz. Burada beklemek çok önemli. Mesela bekleyerek şu an bir rakip elendi. Gördüğünüz gibi bir kişi daha elendi. Üç kişi elendi. Bu, bu şekilde bekleyerek bazen birden herkes elenebiliyor ve ilk ikiye kalabiliyorsunuz. Bu çok önemli arkadaşlar. Kupa kasmanız için neredeyse hiçbir şey yapmadan kupa kasıyorsunuz çünkü. Yani hiçbir efor yok. Hiçbir şey yapmadan burada bekleyerek kupa kasmak gerçekten bana keyif veriyor desem doğru, yalan olmaz yani. Burada bekliyoruz. Şu an bakayım gelen giden var mı? Pek yok. Yukarıda büyük ihtimal savaşlar dönüyor yani rakipler arasında. Onlar birbirini öldürdükçe benim kazanma ihtimalim giderek artıyor ve kupa kazanma olasılığım da artıyor. Şu ana kadar beş kişi elendi ve benim dışında dört kişi var. Bakalım buradaki otun içerisinde birileri var mı? Onu da kontrol ettikten sonra girmenizi öneririm. Gördüğünüz gibi neredeyse hiçbir şey yapmadan sadece bir tane kutuyu patlatarak İlk üçe kaldık. Şu an ölsem bile kupa kasabilirim ama benim amacım birinci olmak, her zaman söylediğim gibi. Burada biraz bekledikten sonra savaşa dahil olacağım. Gördüğünüz gibi ilk ikiye kaldık. Şu an karşımdaki rakip de kim? Frankie arkadaşlar. Frank'in olduğunu biliyoruz. Frank'in nerede olduğunu da görüyoruz. Ama e, kaybetme ihtimalimiz var her zamanki gibi. Neden öyle söyledim? E, şundan dolayı, çünkü canı çok fazla ve on tane yükü var arkadaşlar. Ama bir avantajımız var. Ben uzun menzilli bir karakterim ve ultiyi attığım zaman e, şeyim doluyor. Ah be, son hasarı atsaydım aksesuar basacağım, onu da öldürürdüm. Oradan ikinci olmayı başardık. Neredeyse hiçbir şey yapmadan sekiz kupa kazandık. Bakalım üçüncü maçta neler olacak? Hızlı bir şekilde üçüncü maça geçiyoruz. Üçüncü maçımız başladı ve kupa kasmaya Leon'la birlikte devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde güvenli kutuları bulduktan sonra güvenli yerlere saklanıp güzel bir şekilde bekledikten sonra birinci olmaya çalışacağız ve böylelikle hızlı bir şekilde kupalarımızı kasacağız. Ee, o güvenli kutuyu aldığımız için Shelly bize sinirlendi arkadaşlar. O yüzden <laughs> bize birazcık hasar attı ama ölmedik. Ee, şimdi burada ben bekleyeceğim. Buranın güvenli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bekleyerek ne yapıyorsunuz diye soranlar olabilir. Bekleyerek rakiplerin birbirini öldürmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Rakipler birbirini öldürünce ne oluyor? Bizim kazanma ihtimalimiz yükseliyor. Mesela orada ben ortaya çıkmadım. Shelly gitti Frankie'yi öldürdü. Frankie de benim rakibim olduğu için kazanma ihtimalim giderek arttı. Rakiplerimi bir askerim gibi kullanmaya başladım. Şu ana kadar altı kişi elendi. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadık. Ee, son benim dışında üç kişi var. Onlardan da birkaç kişi kendini öldürürse ilk ikiye direktmen kalıyoruz ve birkaç el becerisini kullandıktan sonra birinci oluyoruz ve on kupayı kazanıyoruz. İkinci olursak da sekiz tane alırız, yani hiçbir şey olmaz. Birazcık bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bir kişi daha elendi ve bir kişi daha elendi. İlk ikiye kaldık. Sonra Edgar kalmış. Ee, bu birazcık iyi olabilir, kötü olabilir, bilmiyorum. Şurada birazcık bekleyeceğim. Edgar'ın nerede olduğunu görmem lazım çünkü. Bakalım nerede acaba? Şu yukarıdaki otlarda olabilir. Çünkü orada birazcık savaş olduğunu hissettim ben. Duvarlar kırılmış çünkü.
Bakalım gelen giden var mı oraya? Ee, çıkmak da istemiyorum şimdi. Üzerime falan atlar. Büyük ihtimal beni öldürür zaten de yükü fazlaysa. Eğer yükü benimkiyle aynıysa sanmıyorum. Yükünün fazla olduğunu düşünüyorum. Yükü benimkiyle aynı olursa da ben büyük ihtimal onu alırım diye düşünüyorum. Bakalım. Ee, şu anda gaz geliyor ama ortaya çıkmak istiyorum artık. Onun çıkacağı yok. Fazla da sizi bekletmek istemiyorum. Burada kimse çıkmadı şu ana kadar. Muhtemelen şu soldaki otun içerisinde olabilir. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar hasar atmamı bekledi. Hasarımı atınca da gelip beni öldürdü. Olsun. İlk ikiye kaldık ve sekiz tane kupamızı aldık. Güzel oldu. Şimdi dördüncü maça geçeceğiz. Bakalım orada da kupa kasma taktiğimiz işe yarayacak mı? Hep birlikte görelim. Dördüncü maçımız da başladı. Leon'la birlikte kupa kasmaya devam ediyoruz ve her zaman söylediğimiz gibi dilimizde tüyler de bitse şu güvenli kutuları toplayın diyoruz. Çünkü toplamıyorsunuz arkadaşlar. Toplamadığınız için rakibiniz yani üstün oluyor sizden. Siz toplamazsanız başkası gelip topluyor ve oyunun sonuna doğru güçsüzüm diyorsunuz, ölüyorum diyorsunuz vesaire vesaire. Bununla ilgili yorumlar geldiği için de bunu söylemek istedim. Ee, şu ana kadar iki tane kutumuzu aldık ve bekliyoruz. Bekleyerek ne yapıyoruz? Tabii ki oyunu kazanıyoruz. Ne demek bu? Burada bekleyerek rakipleriniz eleniyor arkadaşlar. Rakipler her elendiğinde sizin kazanma ihtimaliniz bir tık yukarı çıkıyor. Mesela karşıdan bir Edgar geliyor. Gördüğünüz gibi Edgar'ın canı on mu falan yani on yani. on olduğu için hemen ne yaptık? E oradan Edgar'a bayağı bir hasar attık. Yani hasar atınca ne oldu? Adamı direkt eledik. Oyunun sonunda karşımıza çıkma ihtimali kalmadı. Mesela burada durmayın. Burası güvenli değil. Güvenli olan her yeri deneyin. Buranın güvenli olduğunu düşünüyorum. Gazın gelme süresi çok uzun. Burada durarak daha iyi olabilir. Rakipler sizi göremez. Göremediği için sizle savaşamaz. Ve şu anda Tara öldü gördüğünüz gibi. Arı kız var orada. Sol üst köşedeki otun içerisinde arı kız var. Ee, bakalım o arıyı öldürebileceğiz mi? Onu da bilmiyorum. Şu anda Shelly e, şeyi eledi. Nani'yi eledi. Güzel. Rakiplerimiz giderek eleniyor. Ee, bir tane Shelly, bir tane de arı kaldı. Onlardan biri de ölürse ortaya çıkıp savaşacağım artık. Çünkü kalmak istemiyorum. Bakalım orada birileri çıkacak mı? Orada birileri var. O otun içerisinde arı var ama arı yokmuş. Arı yokmuş gerçekten. Arının bu arada of çok güzel. Bakın gördüğünüz gibi rakip abi rakibi gördünüz mü? Vuramayacağım ama olsun yani. Bakayım haydi haydi alabiliriz. Haydi ya. <laughs> Ya gerçekten yenildim mi ben bu adama ya? <laughs> Adamın adamın dokuz canı var. Bakın orada ben heyecanlandım gerçekten. Yoksa o adamı öldürürdüm orada. Yani bu kadar saçma bir şekilde öldü, öleceğimi düşünemedim. Ama bu şekilde arkadaşlar basit bir şekilde oynayarak kupalarınızı kasabilirsiniz. Sakin oynayın. Güvenli kutuları alın, güvenli yerlere saklanın ve kupaları kasın ya. Bu kadar basit şey için fazla uğraşmayın, kendinizi de yormayın. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.